Kadınlar zekidir tabii ki.
Peki neden?
Yani bir tane adam iki tane hanımı yürütemiyor ama bir hanım istediğinde beş erkeği idare edebiliyor. Böyle kötü anlamda değil ama yani. Hani evladını, babasını, çocuklarını idare edebiliyor.
Evet, aynı fikirdeyiz.
Kadınlar. Kadınlar daha zeki.
Peki neden?
Onların ne bileyim şeyleri daha gelişiyor. Beyni daha çok şey. Çok çabuk gelişiyor. Zekalı. Erkekler gibi değil bence.
Gerizekalılar gibi değil.
Gerizekalı mı dedim?
Hayır hayır. Sen sürçtün, lafını sürçtün.
Gerizekalı demedim.
Hayır demedim.
Hayır.
Gerizekalı demedim. Gerizekalı mı dedim?
Hayır.
Bayanlara karşı hakaret olur ya.
Erkekler zekidir.
Peki neden?
Neden? Çünkü kadın erkeğin sol kaburgasından yaratılmıştır. Yani öncelik erkeğindir. Ama tabii ki bu demek ki bütün erkekler bayanlardan daha zekidir diye bir şey yok. Tabii ki. Yani erkeklerin yani şimdi zeki daha zeki olduğunu iddia etmiyorum ama daha zeki bayanlar da var ama erkekler daha şeydir. Yani bir tık daha bir adım daha ileridedir.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Erkekler tabii ki de.
Peki neden?
Erkeklerin IQ'su daha yüksek olduğu için. Kafaları daha çok çalışır. Çalışkandırlar.
Bana göre yani yetiştirme tarzında bitiyor iş. Kadın erkeği hangisi kendini yetiştirirse daha o öne çıkar. Yani yetiştirme tarzı eğitimle alakalı bir şey. Eğitim bitiriyor işi. Eğitim anne olabilir, baba olabilir, çocuk olabilir. Yetiştirme tarzında bitiyor. Eğitimle son noktadır.
Duruma göre değişir. Kadınların zeka düz şeyi alanı ile erkeklerinki biraz farklı. Kadınlar biraz daha ince düşünüyor. Kadınlar biraz daha detaylı düşünüyor. Erkekler biraz daha yüzeysel bakıyor. Bence detaylara da baktığımızda kadınlar daha zeki.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi? Bence kadınlar.
Peki neden?
Çünkü nasıl denir? Hani kadınlar birçok şeyi aynı anda düşünebildikleri için, hani erkekler çoğu zaman tek bir olaya odaklandıkları için kadınlar genelde bence daha zekidir.
Kadınlar.
Peki neden?
Bilmiyorum abla, ben de yabancıyım.